Let's freaking lose it! Get out of your mind! Get out of your mind! Get out of your mind! Hey, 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 get out of your mind!
Merhaba. Şimdi statik curl hareketine bakacağız. Bu hareket en favori hareketim diyemeyeceğim ama çok faydalı bir hareket. Sevmeye sevmeye de olsa bu hareketi yapın. Çok faydasını göreceksiniz. Ağırlıkları şimdi teker teker alıyorum önce. Yalan söyledim. Aynı anda aldım. Siz de aynı anda alın. Bir tanesi yere paralel dururken diğerinden 4 kere tekrar yapacağım. Ondan sonra bunu indireceğim. Bunu paralel tutarken bunu 4 kere yapacağım. Toplam 16 tekrar olacak. Paralel başlıyoruz. 1 2 3 4 1. Dikkat edin. Vücuttan yardım almamaya çalışıyorum. Ve kolumu tamamen indiriyorum aşağıya. En başlarda çok zorlanacaksınız. 16'yı tamamlamasanız o da önemli değil. En az 12 tane yapabileceğiniz bir ağırlık seçin. Zamanla ağırlık 16'ya, 16 tekrara ulaşabileceğinizi göreceksiniz. Ondan sonra ağırlığı arttırmaya devam edin. Başarılar.